Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar. Norveç paketini almıştık. Menajerle daha önce maçları oynadık biz ama yine oynamaya devam edelim. O paketten çıkardığımız, aldığımız futbolcularla hiç sahaya çıkmamıştık. Ben o paketten, Norveç milli takım paketinden sadece 3 ismi fulllemiştim. Sørloth, Erling Haaland, Ödegaard. 3 isimle de bir sahaya çıkalım arkadaşlar. Şimdi iki santraforumuz da sol ayaklı. Baktım zayıf ayaklarını kullanıyorlar mı? Neredeyse asla diyor ama kullanırlarsa etkili kullanmaktalar. İkisi de uzun boylu. Sörloth'un kafa değerleri daha iyi. Haaland'ın bitiriciliği yüksek. Ödegaard'ı da göbek olarak şu merkezde kullanalım arkadaşlar. Menajerimiz açıkta oyun tarzıyla oynadığı için de kanatlı daha önce denemiştik. Yine aynı dizilişle oynayalım. Figo etkili ortalar yapan bir isim. Philipp Lahm, Roberto Carlos 3 isim de çok etkili ortalar yapıyor. Leroy Sané'yi de sol kanatta kullanalım. Form durumu da bu hafta B. Ödegaard'la Sörloth'un D'ymiş. Umarız maç öncesi iyi gelir arkadaşlar. Süper yedekleri var mı acaba? Sörloth'a baktığımızda Sörloth'un süper yedeği yok. Ödegaard'da da yoktur. Ödegaard'a da baktık. Yok ne yazık ki. Umarız maç öncesi form durumu düşük gelmez. Rakibimiz geldi. Arap bir rakibimiz var. Takımı farklı. Forması nasıl acaba? Bir bakalım formasına arkadaşlar. İlk defa o takımı seçen bir rakiple eşleştim. Rakibe bakacaktık. Ha, böylemiş. Ben de bambaşka bir şey bekliyordum. Ben uzun kollu formayla geleyim. Rakibe de beyaz vereyim. Durumuna baktık. Sörloth kıpkırmızı. Oraya Rummenigge hamlesinde bulunsak. Rakibe baktığımızda 4-2-4 ile geliyor. Açıktayla oynamakta. Kenardaki isimleri bunlar. Nasıl ortalayacak? Leroy Sané kaleciye doğru ama Ödegaard yapıştır voleyi. İsabetsiz vurdu. Gol olsaydı çok güzel bir gol olurdu ama ceza sahası dışından voley gol. Bir kafa vuruşu dedim ki Erling Haaland'a attıralım. Offside yok. Bu sefer arkaya doğru. Şimdi şutumuz kaleci. Ben üst tarafa doğru vurur diye düşündüm de sağ tarafa doğru vurdu. Şöyle çizdik. Oo, Erling Haaland ayağıyla falan geldi oraya. Kafasıyla yetişebilseydi iyiydi. Ayağıyla da gol atsa akrobatik bir gol olacaktı. Aşağıyı görsem bir daha Figo yapsak çok güzel. Merkezi görelim. Orada Erling Haaland. Çektim soluma. Olmadı. Aha aldık. Hadi Figo. Ayağının dışı topu ağlarda. Erling Haaland'la istediğimizi yapamadık ama devamında Figo'nun topu kazanması işimize yaradı. O ayağının dışıyla köşeye yolladı. Erling Haaland'la sola çekip falsoyu yapıştıracaktık ama istediğimizi hiç yapamadı. Ödegaard. Merkez. Ödegaard. Çok güzel.
Rummenigge çok sert bir vuruş denedik ama hayal ettik. Hiç olmadı. Fernando Torres ta. Ya tahtada boy var ama hava toplarında sıkıntı.
There will be 1 minute added time.
Arkada doğru giden top ağlarımızda. Gol sevinci yapıyor rakip. Biz yapmadık kendisine. Bebeto ile golü buldu. Bebeto'nun iki güçlendirici kartı varmış rakipte. Stoperimiz ayağıyla topa çıkıyor. Kafasıyla doğru gitse yani topu belki de topa vuracak. İlk yarı ne yazık ki sonlarda yediğimiz golle 1-1 bitti. Aslında fena bir maç değildi. Ortada bir maç. Hatta bizim bayağı bir şutumuz varmış. Mbappe'yi de Rummenigge ile değişelim. İkinci yarıya rakip başladı. Burada Tah. Ödegaard çok güzel pas. Sağda bomboş. Yukarıdaki de adamımız boş. Ödegaard atarız. Attık. Çok güzel bir atak oldu. Paslaşmalarımız. Hep bomboş adam vardı. Ben de o boşluğu oynadım arkadaşlar. Ödegaard'ın oradan koşusuna da verdiğimiz pasta topu ağlarda rakip duraklattı. Carlos topun başında 6 pas diyeyim ben. Şöyle ortaladım. Gelir mi bir kafa vuruşu? Çok iyi bir yerde Erling Haaland kafayla buluştu ama kafa vuruşunu çok kötü yaptı. Luis Figo. Ortamız. Mbappe'nin kafası, kaleci, dönen top. Nerede top? Aa, rakipte. Ben de topu arıyorum, göremedim. Hadi Philipp Lahm. Luis Figo. Haaland'ın kafası üstten avuta gitti. Bir kafa golü atamadık Erling Haaland'la. Ödegaard. Hadi be, ortaya mı görsek? Top yine bizde galiba. Luis Figo. Ortamız. Bir vuruş. Mbappe'den üst direk. Önü açık şutu savunmamızdan döndü. Oyunu değiştirdik. Luis Figo ile Erling Haaland şöyle bir füze yollasak. Sağ ayağıyla yok, sol ayağıyla vurdu. İsabetli olsa goldü aslında. Çok da güzel sert vurmuştu.
4 added minutes has been indicated.
Ortası kalecimiz izleme, kalecimiz. Ne yaptı Oliver Kahn? Böyle bakıyor, önüne gelen topa dokunmadı. Çok ilginç. Normalde al bir adım ileri at, al mesela o topu. İzledi. Çok ilginç. Rakip hücum düzeni 2'ye çekti. Artık son şans belki de. Bu duran topta gol bulmak isteyecek. Kalecisini de çağırdı. Çok etkili orta Mbappe. Gider mi kaleye doğru? Bu kaleye yetişmez. Yok, olmadı. Bir Figo ile denedik çok uzaklardan ama kaleye kadar yetiştiremedi topu. 2-1 kazandık. Çok da fazla pozisyon vardı. Kaçanlar da çok fazlaydı. Sörloth'un formsuz gelmesi kötü oldu. Haaland'ın o kafa vuruşlarını Sörloth yapsaydı daha iyi vuruşlar gerçekleştirirdi aslında. Rakibimiz geldi Yunus. Fenerbahçe Spor Kulübü'nü seçmiş. 3150 kolektif gücü var rakibimizin. Form durumuna baktık. Bir stoperimiz formsuz. Oraya Thuram'ı çekebiliriz.
Rakibimize bakalım. 4-2-1-3 dizilişiyle geliyor. Neymar, Haaland, Mbappe üçlüsü ileride. Orada Patrick Vieira vücudu koydu aldı. Ödegaard. Aşağıda bomboş isim Leroy Sané. Pasımız Erling Haaland kayarak geldi ama vuramadı. Patrick Vieira. Ödegaard'ı gördüm. Aşağıda boşluk olabilir. Leroy Sané at ayağından gitti Leroy Sané. Leroy Sané ile gidiyoruz. Şöyle bir dudak uçuklatan orta yapsak. Biraz daha hızlı yapsaydı orta geçmişti ama korner kazandık. 6 pas desem ama vazgeçip Roberto Carlos'a vereyim. Patrick Vieira çok gerideydi. Kaleye yakın olsaydı daha iyi olacaktı. Orada içeri doğru pas. Philipp Lahm. Sörloth bir vursa kafayı harika olur. Vurdu da. Merkeze doğru. Haydi Erling Haaland top ağlarda. Sörloth, Haaland vura kıra gidiyorlar arkadaşlar. Güçlü bir şekilde gidiyorlar. Yıkılmadı Sörloth. Sörloth zaten karıştırdı. Golün çoğu ona yazar diyebiliriz. Şimdi Ödegaard. Philipp Lahm'a tekte pasımız. Luis Figo. Güzel orta gol getirir. Sörloth tam vuracağı sırada kaleci. Offside yok. Yine mi offside yok? Offside yok. Top ağlarımızda bir an böyle boşluk verdim arkadaşlar. Rakip de gol attı. Luis Figo. Çok güzel. Sörloth kaleci ve offside'mış. Ama Sörloth offside'da bile olsa şunu atması gerekirdi. Bir kafa vuruşu Erling Haaland top ağlarda. Çok iyi bir yerde buluştu topla Erling Haaland. Güzel de bir kafa vuruşu. Kalecinin müdahalesi yetmedi. Çok güzel. Leroy Sané. Çalımlarla gireyim dedim. Orada çarpıştılar ve maç bitti. 2-1 bitti. Gecikmeler biraz fazlaydı bu maçta. İstediğimiz oyunu çok oynayamadık ama Haaland maçın oyuncusu seçildi büyük ihtimalle. Kafa golü, evet, kornerde attığı golle 2-1'e getirmişti maçı. İstatistiklere baktığımızda 4 şut, rakibimizin bir şutu var.
And we'd like to inform you now that the latest transfer information is currently being displayed on the screen.
Oyuncu dereceleri dediğimizde rakipte de Erling Haaland etkiliydi. Bizde 7.5. Sörloth'un ilk golde bayağı bir katkısı da vardı. Rakibimiz geldi. Daha önce birinci klasmanı görmüş bir arkadaşımız ve kolektif gücü çok yüksek. 3262. Benim o kadar değil. Benim 3240'larda galiba. Ben biraz düşük yapıyorum bazı oyuncuları kendime göre. Zorlasak 3250'dir. Ödegaard kıpkırmızı. Ben merkeze Nedved'i alayım. Rakibimize bakalım. 3262 kolektif gücü olan rakibimizin kadrosu bu şekilde. Merkezi çok sağlama almış. Sağ beki savunmacı, soldan Philipp Lahm gelecek. Uzun topla kontra ile oynamakta. Korner tehlikeli. Şu dışarıdaki adamı çeksem. Şu takılmalar, gecikmeler olmasa çok daha iyi. Rakip riskleri aldı. 2 yaptı. Atamazsa kontra atağa kalkabilirim.
Hadi Leroy Sané. Ya o kadar kötü pas attı ki. O kadar kötü pas attı. Golümüz güme gitti. Rakip bir de riskleri aldı. İki hücum düzeyini çekti. Şimdi düşürdü. Ben bir daha Leroy Sané yapsam çok güzel. Messi'ye bir çalım. Gecikmelerden dolayı devamını getirirken zorlanıyorum. Gecikiyor, algılamıyor arkadaşlar. Yoksa ne güzel ortayı yapacaktık. Belki de harika bir asist gelecekti. Şöyle bir yollasak. Karışır mı buralar? Olmadı. Messi de bomba şut olabilir. O Messi galiba.
The attendance for this match was 80,314.
Hadi Carlos. Bir kafa vuruşu uzaklardan Erling Haaland. İyi vurdu ama şöyle çok güçlü bir kafa vuruşu. Orta çünkü sert değildi arkadaşlar. Mesafe de uzaktı. Sörloth çok iyi orta yaptı. Ara pasıyla yaptım bir de.
Number 19,
İyi bir kafa vuruşuyla 1-0 öne geçirdi. Az pozisyon var maçta. Bir de gecikmeler çok fazla.
Erling Haaland.
İstediğimiz gibi de pek oynayamadık.
Erling Haaland.
Bir daha ortamız.
Substitution for number 18.
Şimdi diğer arka tarafa Sörloth. Nedved varmış orada. Lionel Messi kesin vurman lazım.
Coming on the field is number 9, Mbappe.
Şimdi kontra yiyoruz. Patrick Vieira yetişir misin? Yetişemedi. Orada müdahalemiz harika bir müdahale. Messi'ye doğru havadan pasımız. Lionel Messi. Mbappe. En boştaki adamımızı oynadık ama gecikmeler fazla olduğu için riskli bir iş yaptık arkadaşlar. Çevirmesi falan çok zor oluyor oyuncuyu.
For Milan, after 89 minutes is number 9,
Ama bu pozisyonda istediğimizi yaptık. Bizi rahatlatan skor oldu. Rakip de çok güçlü. Harika da oyuncuları var.
Kylian Mbappe.
Ve uzatmalardayız. Ve maç bitti. Gecikmelerin fazla olduğu maçta rakip arkadaşın da oyununu etkilemiştir büyük ihtimalle. İstatistiklere baktığımızda 4 şut, 3 şut var. Az şut vardı. 3 şutumuzun ikisi gol oldu. Erling Haaland 7.5, Sörloth 7. O bol bol orta yapmaya çalıştık.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Erling Haaland'ın golünde tabii Sörloth'un güzel bir asisti vardı.
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Erling Haaland'ın iyi bir kafa vuruşu. Rakipte yok yok çok iyi futbolcular var. Çok güçlü kolektif gücü vardı. İki tane çok uzun boylu forvetle oynadık arkadaşlar. Orta kafa gol denemeye çalıştık. Kafa golleri de attık. Figo'yla, Carlos'la bol bol ortalar filan da sağlı solu denemeye çalıştık. Norveç milli takımında menajer açık oyun tarzına sahip. Pakette de çok yüksek seviyeli oyuncu sayısı az. En yüksekleri de bunlardı. Oyuncularla alakalı, menajerle alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.